Ve şu an bu sonu bütün taraftarları, bütün hayranlarıyla paylaşmak için önlerinde sadece bir tane Nexus Kulesi var.
Büyük takımlar büyük hedeflerle anılır. Supermassive'in hikayesi de böyle başladı. Her alanda zafere ulaşmak için kurulan bir takım, yıldız transferler, sancılı bir başlangıç.
Takımın hani tekrardan düzeltilmesi gerekiyordu. Böyle birinin gerçekten takıma hani güven sağlaması gerekiyordu. Hani herkesin özgüveninin yerine gelmesi gerekiyordu.
Kupaya uzanmak için sadece büyük isimler yeterli mi?
4-3 bir savaş var. İlk kan mı geliyor? İlk kan geliyor. İlk kan geldi. Pop kaçtı oradan. Pop kaçtı orada, inanılmaz. Stomaged'e düşmedi, inanılmaz bir oyun.
Sorunlar hallolup zaferler sıralanmaya başlayınca onları durdurmak imkansızlaştı.
SuperMassive bütün mevsim boyunca bu anı beklediler.
Sorunlu başladıkları sezonu mükemmel bitirdiler.
SuperMassive, KMF macerasını 3-1'lik final serisiyle tamamlayıp Meksika'nın yolunu tuttu. Uluslararası arenada adını duyurma hedefiyle çıktığı yolda takımın şimdiki sınavı çok daha zorlu olacak. Gerçi onlar bu sahneye yabancı değil. fabFabulous ve Naru'nun 2014 Dünya Şampiyonası tecrübesi, Thaldrin ve Dumbledoge'un MSI'da en iyilerle mücadelesi ve IWCI 2015'te atılan zafer naraları.
Çok da fazla ışınlanmaya geliyor. Skor gelecek başıma. İlk kan Dumbledoge'a gidiyor.
Bana en heyecanlı gelen kısım Meksika'yı kazandıktan sonraki Şangay kısmı. Çünkü yine dünyanın en iyi takımlarıyla oynayacaksınız. Büyük bir tecrübe. İkinci sezona başlamadan önce o tecrübeyi kazanmak büyük, büyük bir etki yaratır takımda diye düşünüyorum.
Bu takım kurulurken herkes aynı şeyi düşündü. Rüya takım. Onlar şimdi Wildcard sahnesinde ve kupaya uzanıp devler karşısında rüyayı sürdürmenin peşindeler.
I'm really excited to be there and play at the stage, so I'm really looking forward to it.
Orayı da kazanıp Çin'e gitmeyi düşünüyoruz. Yani hepimizin planı bu şekilde.
Çünkü bu takımı kurma sebebimiz Wildcard'da başarılı olmaktı. Hani MSI'da bir şeyler yapabilmek.